Yeşil Bursa'dan ve Cumalı Kızık Köyü'nden herkese selam. Şu anda bulunmuş olduğumuz nokta Osmanlı döneminden kalma en son köylerden birisi olarak biliniyor. Biraz sonra köyün içine gireceğim. Köyde Osmanlı döneminden kalma tarihi binalar var. Hala Osmanlı döneminden kalma tarihi dokusunu koruyor bugün günümüze kadar. Dönem dönem tadilat geçirmiş olsa da görmüş olduğum kadarıyla eski özelliğini hala taşıyor binalar. Kerpiçten, ağaçtan yapılma binalar hala mevcut şu anda. Köyün içinde yolda sağlı sollu kurulu tezgahlar var. Bu kurulu tezgahlarda hediyelik eşyalar satılsa da şu an mevcut haliyle virüsten ve soğuktan dolayı birçok tezgah kapalı. Bütün esnaf tezgahını kapatmış ve satışı durdurmuşlar şu anda. Dolayısıyla şu an burada çok turist yok. Gezen, ziyaret eden çok kişi fazla yok. Biraz sonra köyün içine gireceğiz ve köydeki Osmanlı döneminden kalma tarihi binaları ben size göstereceğim. Burada dönem dönem açık olan esnaflar olsa da esnafların neredeyse hemen hemen %90'ı kapalı gibi. Kısmi olarak açık olanlar var. Daha çok hediyelik eşya satanlar var burada. Ben şöyle binaları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu Osmanlı döneminden kalma tarihi binalar var. Ve binaların önünde kurulmuş tezgahlar var ama dediğim gibi %90'ı hemen hemen kapalı. Burada şöyle bir çeşme var arkadaşlar. Onu da ben size anlatmak istiyorum. Ferdi Tayfur'un Susadım Çeşmeye Varmaz Olaydım klibinin burada çekildiği söyleniyor. Çeşmeye doğru yavaş yavaş geçiyorum şu anda. Biraz sonra daha yakın gösterim yapacağım size. Ferdi Tayfur'un Susadım Çeşmeye Varmaz Olaydım klibinin burada çekildiği söyleniyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ben önce size çeşmeyi yakından göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet, Ferdi Tayfur'un Susadım Çeşmeye Varmaz Olaydım şarkısının klibini çekildiği çeşme bu. Evet arkadaşlar, şimdi aradan geçip binaları daha yakından göstermek istiyorum. Binalar ahşaptan ve kerpiçten yapılma duvar haliyle günümüze kadar gelmiş. Binaların her birinde ayrı ayrı güzel iç açıcı renklerle boyamışlar. Gerçekten cıvıl cıvıl renkleri var. Pencerelerin önüne de ahşaptan şöyle panjur gibi bir şeyler yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve üzüm asmasıyla da süslemişler. Kısmi olarak açık olan esnaflar olduğunu söylemiştim. Biraz sonra bir esnafa gireceğim. Kendisiyle konuşmaya çalışacağım. Umarım konuşmamıza izin verir. Şöyle baktığınız zaman köy orijinal doğal halini hala koruyor günümüze kadar. Taştan, kerpiçten, ahşaptan yapılmış duvarlar hala dönem dönem kısmi olarak restorasyon geçirse de henüz doğalını bozmamış gibi duruyor şu ana kadar. Evet arkadaşlar, kısmi olarak açık olan esnafı var demiştim. Şu an bir tanesine girdim. Bakalım buranın işletmecisiyle konuşabilecek miyiz? Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Dilek benim ismim.
Dilek Hanım, benim ismim de Şahin, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim.
El açması gözlememiz var, tercih ederseniz, yemek isterseniz.
Tabii ki inşallah. Önce şu ürünlerle ilgili sizden kısa kısa bilgiler almak istiyorum. Burada neler satıyorsunuz, neler yapıyorsunuz, onları bir göstermek istiyorum mümkünse.
Burada şöyle bak. Bursa İznik çinilerimiz var. Bunların hepsi el boyaması, çift fırınlı, yani bulaşık makinesine bile atılabilir.
Evet. Hı hı.
Ahşaptan yapma el yapımı ürünlerimiz var isterseniz.
Hı hı.
Böyle şimdi ürünlerimiz kararma solma yapmaz suda. Şöyle bak, hasırlardan yaptığımız çinilerle hasırları birleştirdiğimiz süslerimiz var.
Evet, nazar boncuklarımız var.
Kapıya, balkona da evet bu şekilde.
Güzel, maşallah. Başka neler var? Mesela şu vazolar, saksılar falan vesaire, onlarla ilgili kısa bilgi istiyorum sizden.
Tabii söyleyeyim hemen.
Hı hı.
Şöyle bak, şunları göstereyim. Bunlarda kabartma işçiliği var. Şunlar biraz daha değerli. Daha zor çiziliyor.
Evet. Hı, güzel.
Bunda da samur işçiliği var. Bu şekilde.
Şu yukarıdaki yeşillerle ilgili kısa bilgimiz var mı?
Bunlar da yani El yapımı ürünlerimiz. Yalnız bu mavi renk çok tercih ediliyor. Evde sakinleştirildiği vesaire düşünüldüğü çoğunluk mavi renk bunlarda.
Hı hı. Anladım. Peki teşekkür ederim vermiş olduğum bilgilerden dolayı.
Ne demek?
İçeri doğru geçme şansımız var mı? Daha şöyle duvardaki çinileri, tabakları çekmek istiyorum izin verseniz.
Tabii. Bak şöyle buraya ait meşhur şalvarlarımız var tercih ederseniz.
Teşekkür ederim. Burada zeytin vesaire gibi şeyler satıyorsun sanırım. Turşu, zeytin falan.
Evet, bunlar da kendi bahçemizden zeytinler.
Ha, zeytin de buraya has ürünler mi?
Bursa'ya aynen. Bursa'ya özgü.
Hı, evet.
Bursa Çağlayan köyünden bahçelerimiz var bizim.
Maşallah.
Bu seneki mahsullerimiz bunlar.
Güzel.
Biraz daha az tabii.
Güzel maşallah. Bu duvardaki tabaklarla ilgili bilgimiz var mı? Ya da bilgi verir misiniz?
Tabii bu tabaklar da yani el boyaması. Bunlar da böyle el boyaması.
Bunların hepsi el işçiliği yapılan ürünler diyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Anladım. Peki teşekkür ederim.
Ne demek? Bak şöyle şunlar var. Ceviz ve fındık kıracağı.
Güzel. Onlar ahşaptan yapılma galiba.
Aynen öyle.
Güzel.
Eskiden bu şekilde kullanırlarmış büyüklerimiz.
Şu yukarıdakiler de ahşap mı yoksa?
Evet, ahşap anahtarlıklar.
Onlar da evet. Hayır, şu ev gibi olan şeyler var. Onlar da ahşap mı?
Aha, anahtarlık onlar.
Ha, anahtar asmalık anladım. Tamam okey.
Evet, aynen öyle.
Okey pardon. Tamam, vermiş olduğum bilgiden dolayı teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. İzin verdiğin için de teşekkür ederim ayrıca. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bu Cumalı Kızık Köyü Bursa'ya yaklaşık 10-15 kilometre mesafede, çok uzak bir mesafede değil. Onu bilginize sunmak istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi binalar hala eskiden kalma doğallığını, tarihi dokularını hala koruyor. Taştan, kerpiçten, ahşaptan yapılma binalar hala mevcut. Köyün içinden iki ayrı yol gidiyor. Bir tanesi sağ taraftan girip yukarıda yollar tekrar birleşip köyün alt noktasına doğru tekrar alt noktada tekrar birleşiyor bu iki yol. Bunu da bilginize sunayım. Buraya gelen turistlerin %80'i, Bursa'ya gelen turistlerin %80'i ilk sordukları yerden, ilk sordukları adreslerden birisi Cumalı Kızık Köyü. İkinci sordukları ise Uludağ oluyormuş arkadaşlar. Bunu da bilginize sunmuş olayım. Eski bombeli kasa ve geniş lambirili bir kasası var kapının. Pencerelerin önünde de böyle hasırlı ve şeyler var, korumalar var. Bunlar yukarı aşağı kızaklı diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada da yine komple taş örmeden böyle bir bina yapmışlar. Hala orijinalliğini koruyor arkadaşlar. Şu anda virüsten ve soğuktan çok öyle fazla kişi olmasa da yazın buranın çok kalabalık olduğu, adım atacak yer olmadığını söylüyor arkadaşlar. Bu arada köyün alt noktasından üst noktası yaklaşık 1 kilometre civarında falan bir tane dağın eteğine kurulmuş bir köy burası arkadaşlar. Ve Osmanlı döneminde en son kalan köylerden birisi olduğu söyleniyor buranın. Köyün içinde dahi kısmi kurulmuş iş yerleri var. Ama tabii ki %90'ı kapalı, birçoğu kapalı. Binanın dışını maviye boyanmış, öbürü başka renge boyanmış. Her birini böyle rengarenk boyamışlar. Çok güzel renkler çıkmış ortaya arkadaşlar. Binanın sokaklarında dünyanın en dar sokaklarına sahip olan köy olarak biliniyor burası da. Çünkü burada herhangi bir araçla falan çok rahat gezme şansınız yok. Belki bir iki sokağında gezebilirsiniz araçla. Geri kalan sokaklarda hemen hemen 2-3 insan yanına geçecek kadar dar diyebilirim. Arkadaşlar burada bir de Cin Aralığı diye bilinen bir yer var. Orada şimdi biraz sonra size göstereceğim. Şurada binanın üzerinde de Osmanlı tuğrası yapılmış. Ne yazıyor? Cumalı Kızık Tarımsal Kalkınma Kooperatifi diye bir yer var. Oranın üzerine de Osmanlı tuğrasını koymuşlar. Ben size bu Cin Aralığı denen yeri göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi o tarafa doğru gidiyorum yavaş yavaş. Bu Cin Aralığı denen yerle ilgili de size şöyle bilgi aktarmak istiyorum. Cin Aralığı denen yer 2. Dünya Savaşı'nda askerlerin oradan kaçıp dağa doğru gittiği bir yermiş burası. Bunu da bilginize sunmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Sokaklar iki kişinin yan yana yürüyeceği kadar dar olmasıyla biliniyor. Arkadaşlar bu arada buradaki binaların hepsinde yaşayan köylüler var. Boş olan hemen hemen hiç yok gibi. Yani şu an bu binalar insanlara hala hizmet sunmaya devam ediyor. Yani köyün tarihi dokusuyla beraber insanlar da içinde yaşamaya hala devam ediyorlar. Bunu da bilmenizi istedim. Açık olan esnaflardan birçoğu hediyelik eşya, gözleme, mantı, bu tür şeyler satış yapıyor. Esnaflar şu anda %90'ı kapalı. Şu an hem virüsten dolayı hem de soğuktan dolayı burada herhangi bir turist ya da ziyaretçi yoktur. Evet arkadaşlar, size daha önce bahsetmiş olduğum Cin Aralığı Sokağa geldim. Şimdi biraz sonra size orayı göstereceğim. Bu Cin Aralığı Sokağı'nın özelliğini onu ben size ondan bahsetmek istiyorum size. Cin Aralığı Sokak'tan yani bir kişinin bile zor geçtiği bir sokakmış burası. Daha önce söylediğim gibi Cin Aralığı Sokağ'a varmadan önce şöyle hediyelik eşyaları ben size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunlar hep ahşaptan boyayla, boncuklarla süslenmiş hediyelik eşyalar bunlar. Bunlar tuzluk, biberlik, baharatlık, bu tür hediyelik eşyalar bunlar arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da yine kapıların girişine anahtarlık, böyle aksesuar tarzı yapılan elden elle yapılma hediyelik eşyalar var. Cumalı Kızık Köyü'nden hatıra olarak alabilirsiniz buradan. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yine Bursa'ya has yine çiçekle işlenmiş tabaklar, fincanlar, kaseler vesaire var. Evet, şimdi size Cin Aralığı'nı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şu anda Cin Aralığı tam karşımızda. Zaten üzerine de yazmışlar sokak ismini. Cin Aralığı Sokak diye geçiyor burası. Şöyle ben binayı da göstermek istiyorum. Cin Aralığı Sokak burası arkadaşlar. Daha önce söylemiş olduğum gibi 2. Dünya Savaşı'nda askerler burayı kaçış yeri olarak kullanmışlar. Ormana doğru kaçış yeri olarak kullanmışlar. Sokağın toplam uzunluğu 10 metre ya var ya yoktur. Ben size şöyle daha yakından göstereyim. Zaten sokağın üstünde de Cin Aralığı Sokağı diye yazıyor. Ben size şöyle kendim sokağın içine girip kamerada göstermek istiyorum. Ne kadar dar olduğunu görmeniz için. Evet arkadaşlar, Cin Aralığı Sokak böyle. Şöyle kollarımı hafiften açtığım zaman sokağın içine neredeyse ben sığmıyorum. Yani şöyle kollarımı hafiften açtığım zaman sokağın içinde sığamıyorum. Burada normal bir insan koşarak geçerken bile bayağı sıkıntıya düşer. Bu Cin Aralığı Sokağı'na çıkıyorum arkadaşlar, yukarı doğru geçiyorum. Köyün üst noktalarına çıkmaya çalışacağım. Bakalım oralarda ne gibi şeyler varmış. Evet, burada yine Otantik Bahçe diye bir yer var. Burada çay, gözleme, Türk kahvesi vesaire gibi şeyler satış yapılıyormuş daha önceden ama tabii şu an kapalı. Ve burada da eski sanatçıların gençlik fotoğrafları var. Ben onları size şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. İnşallah içeri gireceğim. Ev sahibi kızmaz. Evet arkadaşlar, bu gözleme yapılan yerde de böyle eski sanatçıların gençlik fotoğraflarını koymuşlar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi Adile Naşit, Adile Naşit bilinen adıyla Mahmut Hoca, Ayşen Gruda, Kemal Sunal, Sezen Aksu, Özdemir Asaf, Ayhan Işık, görmüş olduğunuz gibi Zeki Alasya, Metin Akpınar, Atilla İlhan, Fatma Girik gibi birçok eski ünlü sanatçıların fotoğrafları koymuşlar. Kadir İnanır, Türkan Şoray, şöyle görmüş olduğunuz gibi Cüneyt Arkın, Gülşen Bubikoğlu gibi birçok ünlü sanatçının eski ve gençlik fotoğraflarını koymuşlar. Yeşilçam dönemlerinden kalma fotoğraflar bunlar. Barış Manço var, rahmetli Barış Manço var. Zeki Müren var, görmüş olduğunuz gibi orada ileride. Burayı da bu şekilde eski sanatçıların gençlik fotoğraflarıyla, Yeşilçam döneminden kalma fotoğraflarla duvarı bu şekilde süslemiş arkadaşlar. Güzel de bir görünüm olmuş. Yapanın eline sağlık. Arkadaşlar yine köyün doğasına uygun şöyle eski dönemden kalma yine böyle bir küçük minareli bir cam var. Traktörü de size göstermek istiyorum. Bu da herhalde yine Osmanlı'dan kalma bir traktör. Çok eski bir model. Görmüş olduğunuz gibi 1930-50 civarlarından kalma diye düşünüyorum. Çok eski bir traktör. Onu da görmenizi istedim.
Tabii ki bu şaka. Osmanlı'dan kalma falan değil. Arkadaşlar burada şöyle bir de yine eski Osmanlı döneminde kalma bir bina var. Burada da Kınalı Kar adlı bir ara çok yaygın olan, meşhur olan Kınalı Kar adlı sinemanın burada çekildiği söyleniyor. Görmüş olduğunuz gibi Kınalı Kar'ın çekildiği konak diye yazıyor burası. Kınalı Kar'ın çekildiği konak burasıymış. Zaten tabelalarda göstermişler. Arkadaşlar Dilek Hanım bu arada çok güzel gözleme yapıyorum, çok güzel gözleme yapıyorum dedi.
Evet.
Şimdi bize iki tane ayrı ayrı kıymalı kaşarlı ve ıspanaklı kaşarlı gözleme getirdi. Şimdi onu deneyeceğim inşallah. Dediği kadar yapmıştır. Bir tanesini denemek istiyorum. Kıymalı kaşarlı denemek istiyorum. Bismillah diyelim.
Bol kaşarlı olmuş biraz ama.
Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buraya gece boyunca kar yağdı Bursa'ya. Şu anda da tam yüksek dağların arkasından güneş doğuyor arkadaşlar. Böyle diğer tarafta ise en yüksek tepeye sis çökmüş. Harika bir yer burası gerçekten. Karın içinde sis bir yandan, güneş bir yandan, kar bir yandan, doğa bir yandan. Burası gerçekten mükemmel bir yer arkadaşlar. Bursa'ya geldiğiniz zaman Cumalı Kızık Köyü'nü görmeden gitmeyin derim. Gerçekten sanki geçmişte yürüyormuş gibi böyle bir izlenim olacak sizde. Duygusal olarak onu hissedeceksiniz. Ruhen bunu yaşayacaksınız diye düşünüyorum. Ama tabii yazın geldiğiniz zaman çok daha farklı olacaktır buralar. Onu da bilginiz olsun diye söylemek istiyorum. Bu harika güzellik eşliğinde çekimlerime son veriyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.